Vallahi bak var ya, hayatımdaki en rahat soygunlardan biri bu ha. Oğlum tablet. Oh! Bir de para yok diyorlar ha. Her şey.
Ya diyor ya.
Ulan şom ağzıma sıç.
Joker, Joker. Yolun sonuna geldin Joker diyor. Makyaj lan oğlum ya, şey olur mu ya?
Hayır ya.
Allah, makyaj da mıydı ya?
Ay saçmalama. Ay.
Şey ya, makyaj oğlum, adamın yoksa ağzı şey olabilir mi ya?
Makyaj mıydı? Evet. Ama çok güzeldi değil mi baba film? Süper filmdi değil mi?
Çok, çok acayipti ama Batman da çok iyiydi.
Benim işim.
Batman mı?
Evet.
Şanlıurfa'da çok iyiydi baba.
Oğlum bak, Batman lan işte, Batman ya.
Batman, Batman diyeceğim.
Aman kafam kaldı ya.
Çok güzeldi baba. Peki baba bir şey soracağım.
Ben e,
Bir şey sor, bir şey soracağım. Batman mi döver, Superman mi?
Superman döver. Superman alır, Superman süper adam çünkü. Yani gözünden ışın çıkartıyor adam.
Ha.
Tabii canım.
Peki, peki Superman mi döver, sen mi döversin?
Yani ben teke tek de alırım. Babalar alır oğlum. Tabii canım yani ne olursa olsun. Hani sonuçta Superman de olsa hani ben onu bir punduna getir bir ayarlarım yani onun her türlü anladın mı? Pelerinini alırım oradan yani.
Pelerinini alırsan tight'la kalır baba.
Allah şükür gücümüz kuvvetimiz yerinde. Senin babanın da yani anladın mı? Senin
Bence de, bence de baba.
Ay Rıfat, şu kokunuzu açamadım aslan ya.
baban güçlü oğlum.
Ikınıyor gibi.
Patlayacak gibi. Aa adam kızı.
O titreyerek güç alıyor, güç topluyor.
Şunu bir tut bakayım. Şunu bir tut bakayım.
Elin mi?
Bunun tam havası alınmamış gibi ya.
Tam çatal bıçak ne varsa hepsiyle aldı babasına.
He. Bir bakayım.
Bir...
Bak.
Ah.
Ah!
Al.
Aslan babam be.
Sağ olasın.
Gördün mü? Senin baban oğlum, ne zannettin babanın?
Baba çok iyi ya. Birazcık morardın ama.
He? Yok o e, ondan dolayı değil oğlum, o havası alınmamış. Havası alınsaydı tam şey olurdu yani.
Ha. Baba çok güçlüsün ya.
Öyleyim öyleyim, güçlüyüm.
Bir kaslarını göstersene bana.
Dur oğlum şimdi ya Berkcan.
Hadi hadi baba ne olur kaslarını göster.
Öyle mi diyorsun?
O Superman gibi, Batman gibi. Sık kollarını. Hadi baba sık.
Sıkıyorum oğlum işte.
Ha.
Sıkılı bu.
Çok iyi ya, çok iyi.
Değil mi?
Peki kanatları göster. Baba çok iyi kanatlar ya. Bir göğüsleri sık bakayım. Anne?
Oğlum sinemadan sonra yağlı yedik ya. Kas kaybı yaşadım oğlum. Ya hadi otur Berkcan ya aman.
Ha o yüzden ya. Baba çok iyi senin kasların da çok iyi ya.
Öyle oğlum öyle yani.
Nasıl böyle kaslı oldun?
Genetik yani. Biraz spor, biraz genetik ama daha çok Allah vergisi yani.
Ah bir şeyler hazırladım bize.
Daha çok Allah vergisi.
Çok sıcak ya.
Heh. E aç camı.
Acımı açayım.
Dedende de böyle.
Ben de mi böyle oldum?
Bir çay, şey, çay, camı açacağım.
Camım.
Aa! Ne oluyor?
Orada biri var.
Nerede?
Burada.
Geçin.
Eh,
Ah bana bak sen çok yanlış adamın evine girdin ha.
elinde bıçak var, bıçak.
Bir sakatlık çıksın istemiyorum, tamam mı?
Tamam, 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 tamam. Geçin şöyle, geçin şöyle.
Geç annem sen.
Babam şimdi seni var ya böyle yapacak.
Tamam, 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 tamam lan!
Dur oğlum sen. Olursun çocuğum.
Berkcan! Öyle konuşulur mu? Çabuk özür dile hırsız abinden. Öyle söylenmez. Özür dile çabuk.
Ne?
Ne?
Özür dile. Öyle tabii ki öyle konuşulmaz. Çabuk özür dile.
Baba ne diyorsun ya?
Siz o çocuğun kusuruna bakmayın. Çocuk diye şey yapmadı efendim. Bakın e, ben Rıfat. Ben şu anda burada bir olay çıksın istemiyorum. O yüzden bu olayın sonuna siz gidene kadar işbirliği içinde olalım lütfen.
İşbirliği işinde mi olalım?
He?
Ne yapacaksın adamla işbirliği yapıp evini mi soyacaksın baba?
Berkcan sus artık oğlum sus. Olur mu efendim lütfen? Hadise çıkmasın.
Olur, çıkmasın tabii, yapalım, işbirliği yapalım.
Allah'ım şu anda ne kadar rezil bir an yaşıyorum ya Rabbim.
Berkcan susar mısın lütfen? Sana bundan sonra bir hafta video oyunu yasak.
Oynayamaz zaten abi, kolları çaldım ben.
Efendim ne kadar iyi yapmışsınız ya. Okuluna derslerine şey yapamıyor, odaklanamıyor. Sürekli oyun oynuyor.
Rıfat
Hayta.
Tamam tamam
korkuyoruz ya.
Bir şey yapsana, kung, kung
korkmayın, korkmayın.
Ya yengem telaş etme, bir dur, sakin ol.
fu yap.
Aynen öyle telaş strese gerek yok. Her şeyi aldınız mı? Bulabildiniz mi her şeyi?
Ya buldum buldum, vallahi her şeyi aldım. Zaten her şeyi açığa koymuşsunuz, orada kaldım.
Değil mi?
Bir Beşiktaş'ın yeni sezon formasını bulamadım. Ama olsun.
Ah onu e, alamadık bu sene. Alamadık bu sene ya.
Canınız sağ olsun, canınız sağ olsun.
Olsun. Kasayı açtınız o zaman.
Açtım açtım, çok rahat açtım.
Değil mi?
Alet edevat falan kullanmadım. Bir, iki, üç, dört koymuşsunuz şifreyi. Tık diye açtım hemen, şey yaptım.
Tamam. E, o zaman sizi uğurlayalım. Çocuğun yarın okulu var. Çünkü...
Düşünemedim. Ben düşün, benim hatam.
Yok estağfurullah.
Benim hatam. Benim hatam, benim hatam.
Estağfurullah.
O zaman ben müsaadenizi isteyeyim.
Estağfurullah. Estağfurullah müsaade sizin.
Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Tabii tabii buyurun.
Vallahi.
E, kapıdan gidin isterseniz daha kolay olur diye. Alışkanlık kolay olur.
Ah işte herif alışkanlık şey yapınca bir şey yapın.
Daha kolay olur.
O zaman ben şey...
Ta sıkayım. Peki.
Ha ben bir an yapacaksınız sandım.
Yok estağfurullah. Hayır ne münasebet.
Çocuk öyle dedi ya ben.
Olur mu efendim şiddet?
İsim neydi?
Rıfat.
Rıfat Bey, çok memnun oldum. Çok memnun oldum Rıfat Bey.
Rıfat ben sağ
Yengem iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Koçum hadi görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, görüşürüz Rıfat abi.
Görüşürüz. Polis ara, çabuk polis ara. Telefonu ara, telefonla. Telefonla polis ara. Ucuz atlattık ya, ucuz atlattık. Vallahi Bekçan ucuz atlattık ya.
Senin ben kalıbına tüküreyim ya. Çok büyük bir hayal kırıklığısın benim için.
Oğlum saçmalama, olur mu öyle şey ya? Niye kızdın ya? Olur mu? Hayır ya.
Ne var baba? Görmedin mi adamla ne biçim davrandın ya? Bir çay ikram etmedin kaldı.
Saçmalama oğlum, hırsıza çay mı ikram edecektim? Bir de abartma.
Aslında çay varsa içerim abim be.
Demlenmedi, yengene söyleyip beş dakikan varsa demler.
Ya yok hiç uğraşma. Ben hazır da var sandım. Çıkıyorum ben, görüşürüz.
Tamam canım sağ olsun. Görüşürüz. Ucuz atlattık. Tekrar geldi ya, ucuz atlattık.
Ya ucuz atlattık diyorsun sen. Gördüğüm en korkak adamsın.
Hayır Bek... Berkcan! Berkcan oğlum video oyununu yasakladım diye mi yaptın? Berkcan! Berkcan gel buraya! Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.